Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Marifetli Eller Hayriye, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Yeleğimi bitirdim arkadaşlar. E, dikimini yapacağım. Bir de şu arkanın kesimini yapacağım inşallah. Kesimi yapmadım. Beraber yapalım diye. Bakın yakaları böyle yaptım. Buradan arkadaşlar üçe böldüm. Buraya kadar geldim. Gittim. Bakın. Buraya gelince şu lastiğin buraya kadar geldim. Geri başa geldim. Tekrar şuraya kadar geldim. üçe böldüm. Geri geldim. Sonunda da gidip kese kese geldim. Buraya kadar geldim. Lastiğe kadar yaka lastiğini bu kadar ördüm. Bu kadar da buradan ördüm aynı şekilde. Yani bu taraf biraz iki sıra fazla örülüyor arkadaşlar. Omuzlar güzel dursun diye. Şimdi arkayı kesimini yapalım. Ben hemen bunu dikeyim arkadaşlar. İğnemizi takalım. Şimdi arkadaşlar şu ilmekleri kesmedim. Biraz sert olmasın diye. Hani ilmekten ilmeğe dikiş gibi yapacağım. Onun için bir buradan bir buradan karşılıklı alarak aldıklarımı bırakıyorum. Buranın biraz sağlam olması için bir daha geçiyorum. Evet, bunu aldık. Bunu da aldık. İkisini bir geçirdik ilmeklerin.
Bakın bunu aldık. Bunu da aldık karşılıklı. Şişimizden çıkararak karşılıklı alıyoruz arkadaşlar. Bakın daha yumuşak oluyor. Evet, bir bundan aldığımız ilmekleri şişimizden çıkarıyoruz arkadaşlar. Son ilmeğimizi aldık. Bakın yumuşak oldu. Dikiş gibi durmadı hiç. Burayı da bekletelim. Evet, şöyle iğne oyası yaparmış gibi bekleteyim. Evet, bakın arkadaşlar, iyi yüzü. Şimdi belki böyle şaşıracaksınız nasıl olduğunu. Bunu arkaya bu şekil buraya dikeceğim. Bakın böyle.
Şişlerde ilmekleri biraz toplanıyor. Bakın. Yoksa ölçtüm tam denk. Bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Gelin şimdi hemen omuzun kesmesini yapalım beraber. Evet arkadaşlar. Şimdi burada yirmi iki ilmeği örüyoruz. üçe böldüm omuzunu. Arka yüzündeyim. Arka yüzü haroşa örülüyor. Böyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Tam da yirmi iki ilmek örmüşüm arkadaşlar. Şimdi burayı bir iki sıra fazla örüyorum omuzları. Yoksa çocuğun boynuna sürtüyor arkadaşlar. Güzel durmuyor. Bu iki ilmeğimizi örmeden alıyorduk arkadaşlar. Bakın. Kenarın düz gitmesi için geri dönünce örüyoruz. Hatta arkadaşlar ben burada bir yanlışlık yaptım. Burayı kenar ilmeğimizi, lastiğimizi bir geri alıyorum. sekiz ilmek. iki, dört, altı, şöyle sekiz. Buradan dönüyorum. Yakayı yaptığım gibi. sekiz ilmek bırakıp geri dönüyorum.
Bura biraz kesmesi değişik arkadaşlar. Bunu herkes yapmıyor böyle. Bakın bu döndüğümüz yer. yirmi iki ilmek örüp geri döndüğümüz yer. Tekrar bunu örmeden alıp geri dönüyoruz. Burayı iki sıra haroşa örüyorum arkadaşlar. Daha model koymadım. Bu da güzel durur. Evet, geri döndüğüm yeri bakın bunu örmeden alıyorum. Arkaya atıyorum. Bunu örüyorum. Çünkü o şekil yapmazsam delik olur. Bu şekilde hiç belli olmuyor. Şimdi geri dönünce bunu örüyorum. Örmüyordum ya. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu ördük. Bunu örüyoruz. Şişten bıraktık. Bu arkadakini geçiriyoruz böyle ilmekten. Bakın bunu ördük. Arkadaki ilmekten geçiriyoruz. Kesiyoruz yani. Bakın bunu örüyoruz. Soldaki şişimizin alıp bunu içinden geçiriyoruz. Örüyoruz.
Evet, şu döndüğümüz yere kadar yirmi iki ilmek örüp dönmüştük ya arkadaşlar. Oraya kadar kesim yapıyoruz. Bunu da örelim. Son ilmeğimizi. Bakın burası iki üç sıra fazla oldu arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi buradan kesmeye de gerek yok. Kesmeyelim. Bunu burada biraz gevşek bırakarak bakın arkadaşlar, tığımızla bu ilmeğimizi dibinden alıp aşağıya indirelim. Buradan burada düğümümüz olmasın. Bakın. Şimdi bunu bununla birlikte örelim arkadaşlar. Evet, düğüm yapmamak için aşağıya aldım. Bu arkada düğüm olmasın diye arkadaşlar. Şimdi bunu da kesiyorum. Bakın tığımızla aşağıya aldık ilmeğimizi. Bu şişe taktık. Burayı da böyle kesiyorum arkadaşlar. Düz olarak kesiyorum. Arkayı böyle keselim.
Buradaki yirmi iki ilmeğimizi de bu şekilde keselim. Evet, bakın burayı kestik arkadaşlar. Bu omuz başı bakın üç sıra fazla örmüştüm. Şimdi burada yirmi iki ilmeğimiz kaldı. Burayı da bir üç sıra fazla örüyorum. Burayı da bir üç sıra öreyim geleyim arkadaşlar. Bakın iki sıra ördüm. Buradan geri dönüyorum. iki, dört, altı, sekiz ilmek kalası. Sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Düz haroşa olduğu için. Evet, buradan dönüş yaptığımız ilmeği ipi arkaya atıp örmeden alıyoruz. Bakın. Bunu da örelim. Şimdi burada kesiyoruz arkadaşlar. Kesimimizi yapıyoruz. Bakın o bir yakayı kestiğimiz gibi aynısını bu şekil bunu örüyoruz. Arkadakinin içinden geçiriyoruz. Örüyoruz. Arkadan bu şekil geçiriyoruz ilmeğin içinden. Evet, sıra sonuna kadar bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Yani bu arka boyuna gelen yeri biraz oyuk oldu. Hemen şu ipimizi bekletelim. Dikmeye başlayalım.
Gerisini dikince kaybederim arkadaşlar. Bakın. Hemen dikmeye geçelim. Buradan hemen dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ben iyi yüzünden dikiyorum. Örgümüzün iyi yüzünden, tersten dikmiyorum. Bu ipliğimizi hemen buraya bekitelim. Şu şekil düğüm atarak şöyle tutup kenar olduğu için bir daha gidelim arkadaşlar. Burası biraz sağlam olsun. Bakın şu içtekiler. Bir dal ondan, bir dal ondan alıyoruz. Yumuşak olmaması için. Pardon, yumuşak olması için. Özür dilerim, yanlış söyledim. Bakın. Ve içteki ilmeğin tek tarafı, tek dalından alarak evet, her birinden karşılıklı olmak üzere arkadaşlar. Bunu sonuna kadar bu şekilde dikelim arkadaşlar. Yoksa videom uzun oluyor.
Bakın. Evet. Diktik arkadaşlar. Bakın. Yumuşak. Hiç dikilmiş gibi değil. Şimdi hemen yanları da dikelim. Bakın. Yanları da dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da dikiyoruz hemen. Tek dallarını alarak. Çift almıyoruz. Çift alınca çünkü böyle e, sert oluyor. Karşılıklı birer tane alarak bu şekil. Bunu dikip geleyim arkadaşlar. Yeleğimiz bitti arkadaşlar, dikildi. Bakın kenar hiç dikiş gibi değil, yumuşak. Bakın tersi de böyle. Düz taraftan diktim. Hemen düğmelerini de dikelim arkadaşlar. İnşallah bitirelim. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Arkası da böyle. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bildirim zilini açarsanız her yaptığım videodan haberdar olursunuz. Anında. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.